Değerli dostlar, hepinize sevgiler, saygılar. Bugün sizlere My Winter Car'da yeni gelen Loader'ı ve bununla birlikte yeni çıkan güncellenen Türkçe yamayı kurmayı göstereceğim. Daha önce BepInEx'te kurmuştuk. Pek kullanışlı değildi. Bu sistem Loader sistemi My Summer Car'da da vardı. Öncelikle araç toplama videosu beklediğinizi biliyorum arkadaşlar. Save dosyam sanırım patladı. üç tür aracı topluyorum fakat çalıştıramıyorum. Motor aksamına bazı şeyleri müdahale edemiyorum. Onu fark ettim. Topladığım çünkü videoda fark ettim. Motoru söküyorum. Gelen güncellemelerden dolayı oldu herhalde böyle bir şey. Ee, bilmiyorum. Daha sonra sıfırdan tekrardan aracı topladım. Yine olmadı. Sanırım yeni bir save dosyasıyla bir şeyler yapmam gerekecek. Bakalım, her neyse o ikinci plan. Şu anda Message Loader'ı geçmenizi tavsiye ederim. Bunu kurulumundan bahsetmek istiyorum. Bunlar R A R klasöründen aynı siteden indirdik yine. Linklerini eklerim. Arkadaşlar R A R klasöründen masa üstüne çıkarttım. Buraya tıkladığım zaman bu sefer kurulum yapmamız gereken bir dosya arkadaşlar. Daha önceki sadece içine atıyorduk. Mod dosyaları gerek yok. Ama Message Loader'ın kurulması gerekiyor. Masa üstüne çıkarttığım klasörden içerisinde Message Installer var. Burada gördüğünüz gibi G Steam Library My Winter Car dosyasını genelde kendi otomatik buluyor. Ama bulmazsa siz bu yolu gösteriyorsunuz. Daha sonra next diyorum. Şu anda yüklü değil. Yükleyi seçiyorsunuz. Modlar klasörü nereye kurayım diyor. Buraya bastık. Şimdi burada da bize diyor ki bu sizin için bence kullanışlı, kolay bir yer olmalı. Yani burası oyun içerisinde application locale çok derinlerde bir yer. Ama bakın bu My Documents, yani klasörlerimde belgelerinizin içerisinde olacak bir klasör. Ben daha önce de burayı seçiyordum. Şimdi de burayı seçeceğim. İndirdiğim dosyayı hemen belgelerin içinden atmak için. Burayı seçtikten sonra bu klasörü seç diyorum. Yükleme işlemi başladı. İki tane yer seçiyoruz. Gerekiyorsa oyunu gösteriyoruz. Mod klasörünün olacağı yeri gösteriyoruz. Ve işlem tamam. Ondan sonra burada evet şu anda kurulum tamamlandı. Buradan gereken şeyler var. Bunun artık işimiz yok. Şimdi şuradan bir geri çıkalım. Bunu da bir kapatayım. Belgelere giriyorum. My Winter Car ve mod klasörüm gelmiş. Gördüğünüz gibi. Buradan sonra asset klasörüne de ihtiyacınız olacak. Bu kullanacağımız moda göre kendi içerisinden çıkacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Mesela girdik. Bir tanesini Lorus'u buraya boşa sallıyorum. Kopyalıyorum. Asset'in içine giriyorum. Buraya da giriyorum. Bunu alıyorum. Klasör halinde buraya kopyalıyorum. Yani asset'in içindekiler klasör halinde oluyor. Kendi içerisine atıyorsunuz. D L L'leri, yani bunu açtınız. Sadece D L L dosyası var. Demek ki bu ana sayfaya atacaksınız. Olay bu kadar. Bunda da. Kurulumu kolay. Şimdi bir tıklayıp girelim. Bir görelim bakalım. Bundan sonraki mod güncellemeleri vesaire buna gelir. Ve bunda otomatik güncelleme olayları olduğu için arayüzü daha iyi. Yani en azından arayüzü var. Bu ilk sayfada herhangi bir şey yok.
Şunu kapatalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam, yeni oyun, jenerik, çıkış ve müzik dosyalarını aktar mesela diyorum. Buraya aldık. Bu da buna ulaşmanızın yolu. Gördüğünüz gibi Türkçe. Sadece bunu yükledik. Update'leri burada görebiliyorsunuz. Buradan F sekiz, yani eğer yüklemediyse F sekiz tuşuna basarak tekrardan altyazıları yüklemesini şey yapabilirsiniz. Bazı modların burada hile modları olsun vesaire olsun burada kullanım tuş kullanımlarını gösterecek arkadaşlar. Buradan da bazı ayarları yapacaksınız. Olay bu kadar. Başka burada göstereceğim şey yok. Oyunumuz Türkçe oldu. Kurulumu bu kadar. Herhangi bir zorluğu yok. Bundan sonra indirdiğiniz modları da sadece BepInEx mi yoksa M S C Loader mı olduğuna ya da bunun yapımcısı tarafından not düşüp düşmediğine bakın. Yanlış dosyaları yüklemeyin. Evet değerli dostlar, anlatacaklarım bu kadar. En kısa zamanda motorun toplama videosu gelecek. Arada istek modlarınız var biliyorum. Onları da göz atacağım. Onlar için de yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok rahatsızdım. Ee, bu rahatsızlığımdan burayı biraz erteledik diyebilirim. Ama şu anda daha iyiyim. Evet, bundan sonra geleceğiz. Umarım save dosyamızı kurtarabilirim. Yeniden başlamak benim için de hoş olmaz. O kadar yaptıktan sonra. Evet sevgili dostlar, bir başka videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.